Dostlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün an itibariyle 100 abone olmuş bulunmaktayız ve bunun şerefine aranızdan bir kişiye Royal Pass hediye edeceğim. Gördüğünüz gibi 12. sezon bitmek üzere, neredeyse kaç gün kaldı bakın, 5 gün kaldı. 2 günde galiba bekleme süresi var. Yaklaşık bir hafta sonra aranızdan bir kişiye 13. sezon Royal Pass'ini ben hediye edeceğim. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olmak, videoya like atmak ve yorumlara ID'nizi yazmak. Ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok şans kazanıyorsunuz. Hani her yorum artı bir hak demektir. Bu arada bu hiçbir şekilde yalan değil. Gerçekten Royal Pass vereceğim size. Bunu açıklayacağız. 100 abone olduk. Yani ileride 1000 abone olursak mesela 10 kişiye, 2000 olursak 100 kişiye falan vereceğiz. Biliyorsunuz daha küçük bir kanalız ve bu çekilişi kazanma fırsatınız çok yüksek. Ne kadar çok yorum yaparsanız o kadar çok kazanma fırsatınız artar. Şimdi hemen gördüğünüz gibi Royal Pass'imizi vereceğiz ve bu Royal Pass'i de canlı yayında açıklayalım mı yoksa ben kendim açıklayayım? Neyse, ben bilgisayardan açıklarım zaten Royal Pass'i ve kazanan kişiden hesabı alacağım. Hesabı verecek, ben onun hesabını yükleyeceğim Royal Pass'i. Hatta bunu canlı bir şekilde göreceksiniz siz de. Bazıları inanmayacak ama kesinlikle vereceğim. Hemen şuradan Royal Pass'imizi göstereyim. Ben de bu arada 50 oldum. <laughs> Daha kendime Royal Pass çekmedim ben. Burada görevler var. 8. sezon 200 RP veriyor. Bu arada ben daha kendime Royal Pass çekmedim. Bir dakika, ödüllere geleyim ben. Daha 12. sezon belli değil. Şey pardon, 13 daha belli değil ama 12'nin ödülleri böyle. Bir kar 98 var. Zaten bunları herkes görmüştür. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Aranızdan bir kişiye, umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Hani daha fazla konuşmak <laughs> istemiyorum. Görüşürüz ve bay bay.